Biz dışarı çıkmayarak üzerimize düşeni yapıyoruz. Virüsün yayılmasını yavaşlatıyoruz. Peki ya sen? Evde kal Bodrum.
Evde kalın, ellerinizi yıkayın. Bu iş çok ciddi.
Sağlığın için evde kal Bodrum.
Korumak ve korunmak için evde kal Bodrum.
Bu güzel dünyanın devamlılığı için evinde kal Bodrum.
Sağlığın için evinde kal Bodrum.
Lütfen evde kalın.
Sağlığın için, ailenin sağlığı için, benim ailemin sağlığı için evde kal Bodrum.
Hiçbir etken ailemizden, sağlığımızdan ve çevremizdekilerden daha önemli değildir. Evde kal Bodrum.
Evde kal Bodrum.
Bahçene çık, balkonuna çık, sokağa çıkma.
Evde kal Bodrum.
Evinde kal Bodrum.
Bir tatil beldesi olabiliriz ama tatilde değiliz. Evinde kal, güvende kal Bodrum halkı.
Evinde kal Bodrum. Evinde kal Türkiye.
Sağlığımız için, toplum sağlığı için hepimiz evdeyiz.
Tek yürek olalım, evde kalalım.
Sağlığın için evinde kal Bodrum.
Sağlığın için evinde kal Bodrum.
Sağlık için evde kal Bodrum.
Evde kal Türkiye'm, evinde kal Bodrum.
Kendi iyiliğiniz için, aileniz için, toplum için, vatan için, sağlığınız için.
Lütfen evde kal.
Sağlığımız için evde kal Bodrum.
Evde kal, sağlıklı kal Bodrum.
Evinde kal, sağlıkla kal.
Evde kal, sağlıklı kal, hoşça kal.
Dünya salgın bir hastalıkla karşı karşıya. Sağlığın için evde kal Bodrum.